Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir başlama tekniği kullanacağız. Böyle yan yan duran ilmekler çok hoş bir başlama tekniği. E, bu başlama tekniğini her yerde kullanabilirsiniz. Yani yakadan başlamalı yeleklerde, etek kısmında, kol kısmında, hepsinde çok güzel duran bir başlama tekniği. Şimdi beraber sizinle yapalım arkadaşlar. Ben bir e, yakadan başlamalı bebek yeleği yaptım. Çok hoş durdu. Onu da göstereceğim size. Ben size gösterirken üç numara şişle gösteriyorum. Arkadaşlar üç numaralı şişle başlayıp sonradan üç buçuk numaralı şişe de geçebilirsiniz toplarken. Size göstereyim. O zaman daha iyi anlarsınız. İlk önce şişimize üç tane ilmek atacağız arkadaşlar. üç ile başlıyoruz. Yani yapacağımız sayı kadar arttırmalarımızı yapacağız. Şu anda başlangıç sayımız üç. Şöyle bir düğüm atıyorum. Şimdi başlıyoruz. üç tane ilmeğim var. İlk ilmeğimi şöyle ördüm arkadaşlar. Bir ördüm, bırakmıyorum. İlk bakın ilk ilmeğim bu iki. Bir ilmekten iki ilmek çıkarttım. Bir, iki ve üç. Arkadaşlar burada bakın şöyle geri döneceğim. Birinci ilmeğim, ikinci ilmeğim ve üçüncü ilmeğim. İlk ilmeğimi örmüyorum. Bu model hep kaydırmalı. Hep bir tane ilmek kaydırıyoruz. Şimdi üçüncü ilmeğimize bir örüyoruz ve bir arttırmamızı yapıyoruz. Tekrar devam ediyorum. Yine bakın bir, iki ve üç. Tekrar üç ilmeğim, hep üç ilmek, hep bir tane kaydırmalı. Şimdi iki ilmeğim kaldı. Şimdi üçüncü ilmeğimi tekrar bir örüyorum. Bir de şöyle arkadan örüyorum. Bir ilmekten iki ilmek çıkarttım. Bir ilmek daha sayılarım artmış oldu.
Bu şekilde istediğimiz sayıya ulaşana kadar kaç ilmek yapacaksak bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Bakın birini bu şekilde alıyorum. Birini de şöyle arkadan alıyorum. Tekrar hep arttırdığımız ilmekten arttırdığımız ilmeği örüyoruz. Bir öncekini değil. Arkadan da bakın arkadaşlar, ip böyle geri geliyor. Üçüncü ilmeğim bir, iki, üç. Tekrar üç tane, bir, iki ve üç. Bir önden, bir arkadan ilmek çıkartıyorum. Üçüncü ilmek, iç ilmeğimizi bakın bu şekilde çok güzel bir başlangıç oluyor ve çok güzel değişik duruyor. İlmeklerimiz şöyle yan yan duruyor. Yan yan gidiyor. Arkadan da bakın çok karışık durmuyor. İplerimiz geri gidiyor. Karışık duracakmış gibi oluyor ama değil kesinlikle. Çok hoş duruyor. Şunu şaşırmayalım arkadaşlar. Hep üç tane ilmek geri alıyoruz. Modelimizin, başlangıcımızın hiçbir zorluğu yok. Hep üç ilmek. Yani böyle geri dönmüyoruz. Böyle ilmekleri, üç ilmekleri geri topluyoruz. Şöyle bu dışta kalacak. Bundan sonra ilmeklerimize yapacağımız lastikle veya modelle devam edeceğiz. Kaç istiyorsak o kadar buradan ilmek atacağız arkadaşlar.
Yapımı kolay ve güzel duruyor. Ben yakadan başlamalı bebek yeleği başlayacağım için yetmiş iki ilmek yaptım arkadaşlar. Bakın bu tek sıra. Bu gördüğünüz bir size gösterdiğim işlem. Şu anda şişimde yetmiş iki ilmek var. Yakadan arkadaşlar bakın duruşuna. Arkadan yan yan duruyor. Bakın şu şekilde. Çok güzel bir başlangıç oldu. Her örgüye de yakışacak. Etek kısmından başladığınızda da bakın böyle güzel duracak. Yan yan duruyor ilmeklerimiz. Güzel duracak bir örgü başlangıcı. Çok güzel bir teknik. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarımda buluşmak üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de açarsanız, zil sesini açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Yorumlarınız da benim için önemlidir. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.